Saat 2 arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm. Yavrum. Bugün izinliyim. Daha doğrusu dün izinliydim. Arkadaşlar gece çalıştığım için bizim iznimiz, şimdi dün izinliydim. Dün yolda geçti ömrümüz, gördünüz. Ta buradan Kemerburgaz'a gittik. Kaç tane aktarma falan yaptık. Allah razı olsun Tugay Bey çok ilgilendi. Çok iyi bir insan. Çok mütevazi, benim elim ayağıma dolandı, titredi. Oh, bugün evimde çay içiyorum. Akşam yine çalışacağım arkadaşlar. Akşam 9.30'da evden çıkacağım. İşe gitmemiz 11'i buluyor. Şimdi bizim buradaki hastanede de iş var diyor komşu. Ben gireceğim diyor. Ben girince onun da işe giresi geldi <laughs> mutfakta diyor ama bizim burası 10 dakika 15 dakikalık yol ama artık ben işimi bırakmak istemiyorum. Ha, neyse. Ben girince kadınlar bir şok oldu. Nasıl yaptın, nasıl ettin falan diye yavrum. Arkadaşlar Tugay Bey de aynı şeyi söyledi. Tamamıyla sinirlerde sıkıntı var. Ben zaten konuşturup durmamışım. Videolara baktım. Gündüz InShot'ta uygulamada düzelttim. 2-3 kere de çektim ya videoları. Adamı konuşturmamışım. Kibarlığından bir kere ağzını açıp laf dememiş. Eşim bir yandan bir soru sormuş. Ben sözünü kesmişim habire. Allah razı olsun. Çok iyi bir insan. Çok iyi bir insan. Çok beyefendi bir insan. Ama aynı şeyleri söyledi. İlaç da doğru, tedavi de doğru. Şuraya yoğurt verdim. Onun yoğurt yemesi lazım. Şimdi o ilaçların bir tanesi kortizonmuş arkadaşlar. Beyaz olan. Pembe olan da B1, B2 bilmem bir şey vitaminmiş yani, kuvvetlendirici. Yani kemiklerini. Kortizonu birdenbire kesersek vücudu birdenbire vücudunun bağışıklığı tamamen çöküyormuş. O yüzden şimdi sabah mesela yarım saat işten gelesiye buna bu ilacını veriyordum, şurubunu. Ondan yarım saat sonra yani mide koruyucusunu veriyordum. Yarım saat sonra o pembe hapla beyaz hapı veriyordum. Hapları direkt olarak vermiyoruz arkadaşlar. Hapları bir tanesini 6'da 1'e bölüyoruz. Bir tanesini 8'de 1'e bölüyoruz. Yani durun ben size Bıcırık Hanım'a şey yapayım da göstereyim. Bir tanesini şöyle hazırladım. Bu yanlış söylemeyeyim. Haplarını dün onlara koydum ya, dışına şey kalmadı. Bir tanesini 6 parçaya bölüyoruz. Bir tanesini de şunu da bu 6 parçaya böldüğümüz bu kortizonumuş. Bunu da 8 parçaya bölüyoruz. Yani öyle parça parça veriyoruz. Ondan sonra sabah pembe olanına beyaz olanı veriyorum. Akşam da sadece şurubunu verip beyaz olanı veriyordum. Allah ne verdiyse bir şey, bir lokma bir şey de yedim.
Ondan sonra şimdi bugün ben verdim ilaçlarını. Akşam giderken de vereceğim. Şurubunu vereceğim. Sonra beyaz olanı vereceğim. Yarın hiçbiri verilmeyecek. Diğer gün aynı şekilde vereceğim. Sonra ondan sonraki gün yine hiçbiri verilmeyecek. Diğer gün aynı şekilde vereceğim sabah akşam ilaçlarını ve ondan sonraki günde verilmeyecek ve diğer günde mesela 6'da 1 yapıyorsam o ilacı 8'de 1 yapmaya çalışacağım. Onu nasıl bölebileceğim? Zaten küçücük pirinç tanesinin yarısının yarısı kadar oluyor. Ondan sonra da onu da verip keseceğim. Bu hanımın da şurubunu kesin demişti bizim veteriner. Onu da götürseydim dün iyi olurdu ama bununla ikiz kanka oldular ama bu biraz büyük olduğu için fazla şey yapıyor. Oyun oynarken zarar, halı falan leş gibi arkadaşlar. Hep yıkattım eve vereceğim. Bugün biraz camları falan sildim. 11-12 gibi uyandım. Gece uykusu başka oluyor vallahi. Yorgunluğun gidiyor ama bugünkü yorgunluk dünün yorgunluğu işte. Böyle Allah destek olan herkesten razı olsun. Ameliyatına işte biraz gidecek. Bir ay sonra falan ameliyat olacak. Vücudunun önce bu kortizon ilacını bir kere bitireceğiz. Şu grip gibi şeyi geçecek. Göz damlası verdi, onu yazdı, aldı. Vitamin verdi. Kuvvetli bir vitamin. Bizim kullandığımız o İmmüt 44 bağışıklık güçlendirici. O insanlar içinmiş. Onu hayvanlar için olanını, uygun olanını alın dedi. Allah razı olsun bak. Veterinerin kuvvetlisi gerçekten iyi, kuvvetli oluyor. Hayvanlar için olanı var. Benim mesela kedilerim gençlik hastalığıyken barınağın veterineri de, kendi veterinerimiz de İmmün 44 kullan dedi. Bak bizim ama büyük veteriner olunca işte o çocuklar için yani bir şeye faydası yok işte. Hayvanlar için olanı verin dedi. Belki de yani kedilerim, yavrularım toprak olmazdı. Ama bu tedavi doğruymuş yani. Onda bir sıkıntı yok. Yani zaten gittiğimiz şey diyorum ya, kardeş kardeş tutmuyor, bir tanesi çok süper diye. Bacağını da görmeden bir şey diyemem ama dedi yani şey ben bir gün o günde götürsem bir şey değişmezmiş. O kopmayla alakalı. Zaten ben bu kediye işe girdikten sonra hani birkaç gün görmedim bu kediyi ortamda. Zaten evinde atmışlardı. Sonra ben sarı kedi yoktu ya bizim, yine yok 5-6 gündür. Kapıyı açasıya fırladı diyor eşim. Yok gelmiyor. Ya ondan sonra kızgınlıkta girmek istemiyor eve. Hiç buralara gelmiyor, biz tutarız eve sokarız diye. Her neyse.
Bunların bu nankörlüğü işte. Ufakken gitmiyorlar. Böyle şu mesela camdan dışarı çıktı gündüz. Gitmedi. Ondan sonra büyüyünce o iş kızgınlıktan, kudurukluktan gidiyorlar. Paşa da öyle oldu ama paşanın başına bir iş geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Birisi bir şey yaptı ona. Zaten veterinerim ilk gün demişti komşularınızdan kedilere zarar veren var mı diye. 3 tanesi, 4 tanesi veriyor zarar. Hatta gidip şikayet etmişler. Bizim belediyemiz ilgilenmemiş. Yani öyle ufak tefek şikayetlerle hayvan almıyor. Gitmiş başka yerlere şikayet etmişler. Böyle hatta bugün süpürgeci adam camın önüne yemek verme dedi, şaka gerçek. Kirletiyorsun dedi. Ben de dedim tepeleri gösterdim parmağımla. Sigara atanları görmüyorsun dedim. Tükürenleri görmüyorsun dedim. Poşet, çikolata, bilmem ne kağıdı, mandalina kabuğu, elma kabuğunu camımızın önüne atanları tepeden görmüyorsun dedim. Şu gariplerin boğazına giren bir lokma mı dedim batıyor size dedim. Aynen böyle dedim ben de, şaka gerçek. O zaman sustu. Böyle arkadaşlar maalesef yavrumun koluna biz her şeyi söyledik ama olmuyormuş. Daha da bir şey yok yani. O, güveniyorum Tugay Bey'e. Yani ondan büyük bir veteriner de ne benim bütçemi kaldırır ne de yani bazı şeylerde şey yok. Göz göre göre gitti bacağı. Günlerce çok acı acı miyavladı ama tutamadık, gördünüz kediyi. Tutabilseydim de eve alma şansım yoktu. Artık ben boğazıma kadar kedi doluyum yani. Fazlası da bana zarar. Sülalemde astım var ve ben çamaşır suyuyla temizlik yaptığım zaman saatlerce hapşırıyorum. Burun akıntısı oluyor. Kendim daha önceden de cami şadırvanında temizlik görevlisiydim. Çamaşır suyuyla habire temizlik yapmaktan meslek hastalığına da ben yakalandım. Yani arkadaş böyle ama şimdi yani vicdanen aldım ama böyle. Bir de kanala gelip de böyle hiç izlemeden işte bunların hepsini sokaktan mı topladın, işte bunların nereden aldın, bunlar neyleydi gibi hiç hayatlarını yaşamadan, izlemeden yorum yapanlar var. Kediyi kafese koyuyoruz. Kediyi niye kafese koyuyorsun zalim, vicdansız bilmem neler yazmışlar. Diğer kedilere alışana kadar dayak yemesin diye 2 gün kafeste kalmak zorunda kaldı. İçinde kumu var, suyu var, yemi var, yani maması var. Şu anda mesela şu anda da az çok istemiyor büyük olanlar onu. Bunları çok zor kabul ettiler ama bunlar yavru olduğu için alıştılar. Şu zaten evin maskotu, bunun anlaşmadığı şahıs yok. Ona da onun hasta olduğunu biliyorlar. Zarar vermediler ama başka o büyük olduğu için onu istemediler ama şimdi yavaş yavaş istiyorlar ister istemez. Böyle yani.
Kedi zarar görmesin diye yani onu oraya. Ben niye zalim miyim? Ben niye kediyi kilitleyeyim kafese? Ben kediyle yani kedi olsun köpek olsun hangi hayvan türü olursa olsun ben köy çocuğuyum. Benim olmayan hayvanımız yoktu bizim. Ben hayvanları çok seviyorum. Rabbimin kulları. Ben ahırdaki hayvanımızı gider tarakla talardım, fırçayla fırçalardım, boynunu severdim. Hepsinin bir ismi vardı. Hepsi böyle bağdan boşanınca bahçede yere gelir yanına yatar sever. Yani köpeklerimiz vardı, ineklerimiz vardı, kedimiz vardı. Yani ineğin altından sütü sağıp da sıcak sıcak süt içerdik mis gibi. Tavuğumuzun altından yumurtamızı alırdık. Tavuk civcivleri büyütürdük, hindilerimiz vardı. Biz ibi deriz Kastamonu'da. Yani ben çiftlik gibi yani memlekette cennet gibi bir yerde büyüdüm. Yani bunları hayvan sevgisi başka bir şey. Onun gibi hissetmen gerekiyor. Onun canlı olduğunu bilmen lazım. Onun bir hayat sürdüğünü, Mevla'nın ona ruhundan üfledin yani. Şimdi diyecek ki bize ay şöyleydi ay. Mevla'nın bize emaneti olduğunu. Bunları bilmek gerek yani. O zaman zaten bu arabayı kullananlar bu şekilde kullanmaz, kaputa vurur. Kediyi görünce daha gaza basmaz. Biraz vicdan olsa insanlarda zaten yapmazlar. Böyle yani. Yorum yapan bazı kişiler var. Bütün moralimi bozuyor. Allah razı olsun. Diğer abonelerim ailem gibi oldular. Vallahi bunlar için yardım istedim. Ben kendim için lokma istemedim yani. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani bunlar için de dilenci gibi dilendim. Allah razı olsun. Hani bazen hayvanları kullanıp kötü kanallar varmış. Öyle düşünürler mi diye düşünüyorum. Hani bir şey velisi diye bir kadın varmış değil mi onu Tuna? O hep hayvanları kullanmış bilmem ne yapmış. 30 bin dolar at yarışı mı oynamış diyorlar. Bilmem ne. Herkesin günahı boynuna. Şu canlar için yapmayacağım şey yok. Böyle işte arkadaşlar yani. Yani komşularım da kötü oldum bunlar için. Şu anda herkes birbirine düşman gibi. Komşularım demek ki diyorum yani yeni gelenler. Onlar üsttekiler iyi. Onlarla hiçbir sıkıntım yok. Alttaki karşımdaki onun üstündeki onun üstündeki sıkıntılı. Yani onlar hep ben verirken, benden alırken, beni sömürürken iyilermiş. Ben hayvan beslediğim için şu anda onların gözünde düşman oldum, kötü oldum. Yani bilmiyorum. Ve onların yüzünde bu canlar yüzüne görmüş oldum. Allah hepinizden razı olsun. Aklınızı bana helal edin. Kanalımı soruyorsunuz. Kanalım 4000'i geçmişti saate. 1000 aboneyi geçti.
Tuna'nın bazı videoları vardı. Çok yaralıydı. Yaralı videolar kanala ileriki zamanlarda zarar veriyor dedikleri için ben onları sildim. O zaman saatlerim 3000'e kadar düştü. Şimdi 3300 kusur mu ne? Ondan mı bilmiyorum. Metin abiye bir kez daha yazdım bugün. Niye açılmıyor diyorlar. Teşekkür herkesin açık diyorlar. Hani böyle kedilere yardım için teşekkür falan ediyorlar ya, teşekkür şey yerleri var. Benimki niye öyle kaldı bilmiyorum. Artık sigortalı da işe girdiğim için Bağkur ödeme derdi çıkmayacak. Aylık geçen sene 6000'di, bu sene 7000 mi oldu ne, Bağkur ödemesi olacak kanal açılınca. Ve kanal açıldığı zaman hiç kimse zannetmesin ki benim o ilk kanalım Nurcan'la Sade ve Doğal Yaşamı'da o Filistin paylaşımı yaptım. Buradan açıklıyorum. Filistin'i koruduğum için YouTube kapattı maalesef. Sonra bunu açtık işte. Bazen bunlardan da eski kanalımdaki müzikli şeyleri indirdiğim için telif yiyorum. Shorts müziklerini. Hep müziklerden telif yiyorum. Neyse. Nasıl olur nasıl biter bilmiyorum. Benim kanal ayarımı Metin Demir abi yapıveriyor, kanal sahibi. Allah razı olsun. Ben hiçbir şeyden anladığım yok. Bağkur ödeme şeyi çıkmayacak ama kanal kesinlikle para kazanmıyor arkadaşlar. Nurcan'ın Sade ve Doğal Yaşam 275 TL kazanmıştı. 3 ayda yani, düşünün. Kanalın para kazanması için böyle dün gittiğim veterinerim gibi büyük bir abonelerin olması gerekiyor. İşte hani 3 çocuklu bir bayan var, çocuklarına habire paylaşıyor. Onun gibi milyonluk, milyarlık büyük abone olduktan sonra kanal kazanıyor. Yani şu anda kanal para kazanmıyor. Yani açılmadı da zaten. 300-500 yani kazansa bilmem ne. Ama bu kedilerin günlük masrafı ister inanın ister inanmayın 500 TL'den fazla bunlara masraf gidiyor. Sadece bir kum olmuş 140-150 TL ve bir kum 2 gün gidiyor, bir çuval kum. Bunlara aldığım mama kaliteli mama ve görüyorsunuz sokaktaki canlara da bakmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. İlhan abinin mamalarını hepsini vermeye çalıştım. Allah ondan razı olsun. Onun kafesi de çok işe yaradı. Gerçekten çok işe yaradı. Böyle işte arkadaşlar. Hepinizin desteğini gördüm. Destek aldıklarıma da almadıklarımda dua edenlere de hepsine çok ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Selma Hanım'dı sanırım. Onun kedisi varmış bol bol. Ona da ayrı şeyden teşekkür ederim. Öyle.
Defalarca sordum dün. Vicdanımı rahatlatamıyorum. Defalarca alakası yok, sinirlerle alakalı dediği halde yine de ben belki bir suçum günahım var mıdır diye. Çayım da buz gibi olmuş. Kendimi yiyip bitiriyorum. Böyle işte arkadaşlar. Daha ilk aylığımı almadım. İlk sigortalı çalışınca diyorlar ilk 15 günüm yatıyor diyorlar. Sonraki 15 gün içeride kalıyor diyorlar. Bilmiyorum, sigortalı hiç çalışmadım. Ben 8 yıl çalıştım ama sigortasız çalıştım. Bulduğum işe girdim yani. İşlerimi çok sıkıyorum bilmem ne. İşimde çok iyiyim arkadaşlar. 50 adamın yapamadığı işi yapıyorum. Herkes bu yüzden çok kişi teşekkür ediyor. Çok kişi de çalışmayan kişiler uyuz oluyorlar bana. Mesela temizlik yapıp temizlik yaptığımız alanları fotoğrafını atıyoruz grubumuza. Şeflerimiz korusun diye. Ayrıyeten şeflerimiz de geziyor. Mesela biz F bölümü, C bölümü vardı. F bölümünde 15 gün temizlenecek. Adam kavga ediyor. İyi küfür ediyor. 15 gün boyunca temizlediğim alanı 15 gündür C, 4 gündür C bölümünde leş gibi. Vallahi leş gibi. 15 gün başımızda duran zalim bir şef vardı. Onun gündüze döndü. Hatta beni de gündüze çevirmeye çalıştı. Çünkü çok fena kullanıyor. Kullandıklarını gündüze çevirmeye çalıştı. Bir arkadaş da çevirmeye çalıştı. Arkadaş onun yüzüne istifa etti. Hatta şey belge almış. Takdir mi bilmem bir şey belgesi. Çünkü hepimiz öyle bir kullandı ki. Oraya yazıyor F Konsors VG Nurcan işte Süleymanoğlu. Onca işin arasında kendi katından alıyor seni koşturuyor. Ondan sonra kemoterapideki VG'yi de yazmadığında temizliyor. Gide zeminde temizliyor. Öyle iş yükü yükledi ki of. Nefes aldırmadı. Sonra 5.30'da sabah 5'te çöpler dökülecek odaların ve ondan sonra hastalara kahvaltı geliyor buçukta. Ve beni diyor ki ben yukarı çıkmışım, sırtım su gibi. Daha hala çöpler dökülmedi mi? Neyse ki o zalim gitti. Onun yerine gelenler çok merhametli insanlar, çok iyi insanlar. İşimizi yapıyoruz. İşlerini de biliyorlar. Talep deniyorlar. Mesela aşağı yukarı koşturuluyor. Mesela her katta bir iş varsa hemen arıyorlar onları. Onlar da işçi yönlendiriyor. Talep için adamlara mesela bir gün bugün beni kullanıyorlar sırf talep için. İki arkadaş ayarlıyorlar. Yarın da bir arkadaş. Böylece iş gücü yükselmiş oluyor. Bir insanın bünyesi çok fazla yorulup iş gücü düşürülmüyor. İşini bilen şeflerden Allah razı olsun yani. Çok da dua ettim. İki tane şefimiz, biri bayan, biri erkek. 15 gün onlar olacak.
Ay çayım buz gibi olmuş. Böyle işte arkadaşlar. Bir resim atıyorum diye gruptaki arkadaşlar kızıyor. Çünkü onlar horul horul uyuyup kendi alanlarını saf sakladıkları için ben dedim onlara defalarca ben onlar ineksin, safsın, bilmem nesin diyorlar. Valla dedim ben aldım paranın helal olmasını istiyorum. Buraya biz işe yapmaya mı geldik, yatmaya oturmaya mı geldik? Ondan sonra belim ağrıyor, şuram ağrıyor, buram ağrıyor diyorsun diyorlar. Ben zaten zorla çalışıyorum. Belki bir ay çalışacağım, belki 2 ay çalışacağım, belki 5 ay çalışacağım. Şu eşimin şu borçları bitsin. O evine bakabilecek duruma geldikten sonra ben zaten yapamayacağım. O zamana kadar da kanalım ilerler diye düşünüyorum. Kanalımdan devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü bünye olarak zaten dişlerimi çok sıkıyorum. Çenem öyle. Yani çok ameliyatlar geçirdim. Bünyem zaten kaldırmadığı için 2-3 yıldır işsizdim. Ama bilmiyorum işte. Yapabildiğim kadar yapacağım. Yani didişken bir insanıyım. Hiç durmayan bir insanıyım zaten yapı olarak. Elimden geleni yapacağım. Bakalım ne olacak. Hemşirelerim beni çok seviyor. Ben onları çok seviyorum. Bırakmak istemiyorlar. Benim gelmediğim akşam mesela hemen yerime başkasını yönlendiriyorlar. Beni daha büyük bir alana yönlendiriyorlar. Hemen soruyorlarmış. Onda da çıkılmaz alana bazı kemik iliği nakli kit denilen yerden girdiğin zaman çıkamıyorsun. Sabaha kadar orada kalıyorsun ki hastalar enfeksiyon bulaşmasın diye. Oraya girdiğin zaman galoş giyeceksin. Üzerine özel elbise veriliyor. Çift maske takıyorsun ya da büyük bir M5 miydi yalan söylemeyeyim. Bir tane bir maske var. Değişik böyle. Onu giydiğin zaman ördek gibi oluyor yüzü şeyin, yüz şeklin. Onu kullanacağım. O bütün maskelere bedel. Ama sabaha kadar çıkmayacaksın. Sigara içmeyen elemanları oraya alıyorlar. Temizliği de kuvvetli olanları. Öyle. Bazen oralara gidiyoruz işte. Kendi alanıma gidemiyorum. Hemen plastik cerrahindeki kızlar. Tam orası benim yerim. Ha. Benim yerim orası şu anda. Yani diyorum çenem böyle düzeltilir mi acaba falan diyorum. Doktorumuz da tam o şeyin doktoruymuş ama. Böyle işte. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Haklarınızı helal edin. Böyle işte. Bu bıcırığım burada. Dün ona işte parazit de yaptı. Tugay amcası onu çok sevdi. Ben hiç adamı konuşturmamışım ama hiç kıkını <laughs> açmadı. Allah razı olsun. Çok ilgilendi. Bir ay içinde tekrardan bunun vücudu kuvvetlenince işte bu ilaçlardan da azaltınca kortizonunu biraz daha bağışıklığı düzelip hastalığı geçince, çünkü narkoz kuvvetli olacağı için belki Allah korusun ağır tehlikeler olabilir, yaşamını kaybedebilir. Biraz daha büyüyünce ameliyata sokacağız. Şu anda çok ufak yavrum, 4 aylık falan.
Bunun evini buradan kim attıysa Allah onu biliyorum, üsttekiler attırdı. Ve o şey süpürgeci attı. Allah onu Allah'ından bulsun. Bir şey demiyorum. Bir de camın önüne gelen o beyaz kedi, o ağzı yırtık bir kedi vardı arkadaşlar. Beyaz, kendini yalayamıyordu. Kalisivirüsten dudakları erimişti. O kedi den geçti o beyaz gözleri sürmeli. Ağzı sipsiyah, antibiyotik şurup veriyorum ama dün yine sordum. Eşim konuşturmadı beni. Laf arasında gitti, kalisivirüsün bir tedavisi var mı diye. Onun bir hafta 10 gün tedavi görülecekmiş ve sürekli o kedi artık devamlı kontrol altında. Benim kedilerim öyle ya, sürekli kontrol altındalar. Ondan diğer kedilere dün eşim o mamalardan, eşinin İlhan abinin mamalarından her yere aynı yere verdi. Birbirlerine bulaşır diye aklım çıkıyor. Dün akşama kadar kavga ettik. Birini ayrı yere ver, birini ayrı yere ver, sürdürme ağızlarını diyorum. Yan yana o bulaşıcı çok kötü bir hastalık. O beyazında var şu anda. Diğerlerine de bulaşmasını istemiyorum. Ben bugün poşetle verdim yeri. Dün çamaşır suyuyla buraları yıkadım, ağızlarını sürdükleri yerleri. Böyle bir şey yaşadım işte. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Dün kandildi. Ondan evvel yeni yıla girdik. Ben yeni yıl kutlamayı sevmiyorum. Ben Hristiyanlara benzemek istemiyorum. Onlar bizim ne Ramazanımızı ne kurbanımızı kutlar. Ben onların şeyine girmek istemiyorum ama yeni bir yıla girdik. İnşallah bu senemiz iyi geçer diye düşünüyorum. Noel olarak değil asla. Onu kabul etmiyorum zaten. Ayrıca de Regaib Kandilimiz 3 ayların başlangıcı. Hicri yılbaşımızın. Allah'ım hepimize hayırlı eylesin. Vallahi ne ibadetle yapıyordum, yapamaz oldum. Artık dünyam yıkıldı. Böyle Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Çok dua ettim ezan okunurken yavrumun koluna. İnanın desele ki senin kolun kediye olacak, keselim deseler vallahi kesmen demeyeceğim. O dakika kolumu kesin takın derim kediye. Yani o derecede ben onun kolunun gitmesini istemiyorum. Rabbim oldu ve olsun, dua edin. Bir şey umut olur. Belki bir canlanır. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bıcırığın da sizlere selamı var. Bıcırığım daha kötü durumda. Onun kalçası komple çık. Oy. O kardeşine sarı olan, o merhametli, cana yakın erkek kardeşi vardı. Bir o kalmış. Ne yaptılar, ne ettiler? Hep dağıtmışlar kedilerimi. Bakamıyorum işte. Paran olunca, yani çalışınca sağa sola gidemiyor, bakamıyor. Çalışmayınca paran olmuyor. Hiçbir şey yapamıyor. Yavrularım beni ne çok özlemişler. Komşular hep etrafımda. Yani yok.
Ya böyle işte. Kızım gel. Kurban olur ya. Hiç süt emmemeden ömrü geçti. Bir kere çağırmışlar üç kardeşi bizim mahalleye atmışlar. Burada topladığım için her yeri bildiğim için. Kesin dedim bu kedinin yavruları dedim. Eletise kabul etti. Bunun şu beyaz yerleri kapkaraydı. Yaladı bu da annesinin memelerini emdi. Bu sefer de kedi ısırmış. Hiç yüzü gülmedi. Hiç yüzü gülmedi. Yavrum. Şu budundan çıkıklığı var. Şu bileğinden kırıklığı var. Bir de kedi ısırdığı için çok fazla enfeksiyon var. Bunun şurubunu da bugün akşam da vereceğim, gayrı keseceğim. Bunun boyun kontrol günü ama yarın eşim götürecek. İkisini de götürsün tekrardan. İşte 10 bin lira harcayacağız ona. Sağ olsun 25 bin lira dedi. 10 bine düşürdü tedavisi, ameliyatı. Dur kızım şey ısıtayım da geleyim. Allah razı olsun. Eşim dünden önce şehir şeyine götürdü kedileri. Yeni açılan bir hastaneye. Orada da sorduk arkadaşlar. Hepsi aynı şeyi söyledi. En sonunda Tugay Bey'e de dedik soralım, gönlümüz rahat etsin dedik. Yani hepsi aynı şeyi söyleyince artık yapacak bir şeyim yok. Elimden geleni yaptım. O gün götüremedim işte. Yarısı gün de götüremedim. 2 gün geçtikten sonra götürdüm. Alakası yokmuş ama o gün zaten arabanın öyle olduğu da belli değil. Kediyi 2-3 gün görmemişim. Ben işe girmişim. Ben sarıya bağırırken o taraftan yan komşunun evinin o taraftan koşa koşa geldi işte. Kedi ne zamandan öyle o da belli değil. Ama işte bu vicdan çok kötü bir şey. Allah'a emanet olun. Ben işte çalışırken yorumlar kısıtlı yazıyor. Yorum yapamıyorum. Zaten hattım kapanmış. Bu ne zaman aylık alacağım bilmiyorum. Ben neye nasıl şimdi temizlik atınca gruba WhatsApp'tan şey yapacağım onu da bilmiyorum. Resim atacağım. Neyse şefle benim biliyor çalışkan oğlum. Gelsinler baksınlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.